Ayıp değil mi? Olur olur.
Yan yana. Kim çok sakin.
Miraç al lan Miraç. Miraç kanka sen geç istersen ya. Atarsın ya bir Atarsın ya.
Abi bitti zaten ya. Bitti ya.
Gökhan git.
Sekiz be. Sekiz yedi oyun, sekiz yedi. Ben hiç gol yemedim kaleye geçtim. Hayır, oyun sekiz zaten.
Değdi ama.
Oyun tek fark abi. O da, o da. Ahmet oyun tek fark değil mi?
Oğlum tek fark değil mi? dokuz yemedik amına.
dokuz yemedik ya. Oyun sekiz beşten sekiz yediye geldi.
Ne siktiniz oyunu ya. Gökhan sakin lan.
Yapalım sekiz sekiz olacak.
Harun geldi. Aldım Miraç. Helal Miraç. Gol mü oldu?
Kim lan?
At lan!
Kaç kaç şu an?
Yapalım yapalım, teke gitti yine.
Abim. Faulümüzü maruz gör ya.
Bir dakika. Ama orada yapılırdı zaten. Yardım yardım. Evet. Tsubasa mısın be? Topla girdi içeri.
Şunu çıkartır mısın kardeşim seri? Seri alır mısın şunun üstünden? Şuradan mı çıkıyorum?
Yine kaleciliğimde dillere destan.
Ha. Götünü çekin kameraya ama.
Evet, maç hakkında düşünceleriniz?
Mutluyuz.
Abi ayağına sağlık. Maç hakkında düşüncelerin?
Kazandı kardeşim. Yediler açıklandığında belli zaten skor.
Sen ne diyorsun Çirkef?
Çek şöyle.
Skor sayısını falan bilmemek.
Çek şöyle.
Çirkef. Sen ne diyorsun?
Ayağına sağlık.
Bitirdin bizi yine.
Bitirdim mi?
Evet.
İçine aldım lan.
Samet. Ayağına sağlık.
Biraz.
Recep'im ayağına sağlık.
Eyvallah.
Serkan ayağına sağlık.
Ayağınıza sağlık.
Fert abi yine bitirdin bizi, ayağına sağlık.
Bir kere daha mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Çok mutluyum.
Ayağına sağlık abi.
Oğlum Emre ne çamura yatıyorsunuz
Hakan'ım.
Bu adam, bu adam baş, başka bir seviye oldu.
Bekle, bekle, bekle. Hakan'ım ne düşünüyorsun maç hakkında? Şu kurtarışlar.
Maçın yıldızı yine olur mu? Star yine olur mu?
Star.
Yok.
Şu saç tıraşıyla bir starlık edit yapmakla artık uğraşmıyorum.
Bugünkü o ed- edit bugünkü Hakan'a gelir.
Ha ha ha.
Hayır hayır.
O, o.
Şu maç adamı. Ne diyorsun?
Elimizden geldiğini yaptık ya.
Yine gençlere örnek olacak kurtarışlar.
Bir tek uçma yeteneğimiz açılmadı henüz.
Olsun, o da açılır. Kapanış.